به نام خداوند مهربان به این درس هم شروع می‌کنیم. سلام بر شما دوستان عزیز، امیدوارم که شما همین خوب باشید. Selamlar tekrardan. İmam Gazali Hazretlerinin Farsça Kimyâ-yı Sa'âdet adlı eserinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fesle Dovvom'da kalmıştık. İkinci bölüm, ikinci başlık. Şenaht-ı Hakikat-i Dil. Birinci başlığımız Fesle evvel kalbod zahir ve mani batın, yani insanın dış görünüşü ile içini, insanın dışı ile içi hakkında bilgiler veriliyordu. Kalbot, kalıp, vücut, beden, ten anlamlarına geliyordu. Dış vücut, işte vücut. E, ma'niye batın, e, iç anlam, insanın içi gibi anlamlara geliyordu. Ve böyle devam etmiştik. Evet. Usulümüzü aynı devam ettiriyoruz. Parça parça okuyup tercüme etmeye başlayacağız inşallah. Bismillah deyip başlayalım. Fesle dovvom. Şenaht hakikat dil. Bedan که معرفت حقیقت دل حاصل نیاید تا آنگاه که هستی وی بشناسی. پس حقیقت وی بشناسی که چه چیز است. پس لشکر وی بشناسی که چند است. پس علاقت وی بشناسی با این لشکر. پس صفت وی را بشناسی که معرفت حق تعالی وی را چون حاصل آید و بدان سعادت خویش چون رسد و بدین هر یکی اشارتی کرده آید. Evet, buraya kadar gelmiş olalım ve tercümemize başlayalım. Fesle dovvom, ikinci konu ya da ikinci başlık. Şenaht-ı hakikat dil. Şenahten tanımak, bilmek. Şinasi ismi de buradan geliyor, bu kökenli. Burada da beşenasi, bil, i'lem gibi Arapçadan. Şenaht, bilmek, tanımak, hakikat dil. E, dilin hakikatini. Şimdi bu dil kelimesi önemlidir. Buna e, bazen kalp diyebiliriz, bazen gönül diyebiliriz, bazen yürek diyebiliriz. Bu somut olan, fiziki olan kalbi ifade etmiyor. Yani elimize alabileceğimiz o kalp parçacığını, kalp organını ifade etmiyor. Daha ziyade deruni anlamdaki kalbi. Artık siz ona e, yürek mi dersiniz, gönül mü dersiniz? Yürek de denmez gerçi, gönül denilebilir. Fakat biz burada kalp e, tercümesini tercih edelim ama e, deruni olan kalbi, Yani gözle görülmeyen hislerin, duyuların sahibi olan kalbi kastedeceğiz. Kalbin hakikatini tanımak, kalbin hakikatini bilmek. Bedan ke ma'rifet hakikat dil hasıl neyayet ta angah ke hasti vey beşenasi. Bedan ke Arapçadaki i'lem gibi. Bil ki ma'rifet hakikat dil, kalp hakikatini bilmek, kalp hakikatinin marifeti ya da hasıl ne ayet, hasıl olmaz. Kalbin hakikatini bilmek gerçekleşmez. Ta angah ki o zamana kadar ki, ancak o zamana kadar ki hestiye vey beşenasi. Hesti varlık demek. Hast var, hesti varlık. Hestiye vey onun, hestiye u demiştik zamir. Yani onun kalbe gidiyor. Onun varlığını bilene kadar. Onun varlığını bilene kadar. Cümleyi toparlayalım. Kalbin varlığını bilene kadar onun hakikatini bilmek mümkün değildir ya da bilmek gerçekleşmez diyoruz. Fark ettiyseniz burada direkt kalp dedim, burada ise zamir kullandım. Çünkü Türkçe'de e, burada da aslında olduğu gibi önce kalp kelimesini kullanacağız. Akabinde zamiri kullanacağız. Evet, cümlenin mefhumu şu idi. E, kalbin hakikatini, özünü tanıman için onun önce varlığını tanıman gerekiyor diyor. Pes hakikat vey beşenasi ke çe çiz est. Pes o halde hakikat vey onun hakikati beşenasi tanı, onun hakikatini tanı ki çe çiz est. Çe nedir? Çiz şeydir. Ne şeydir? Nedir? O halde onun ne olduğunu tanı. O halde onu tanı ki o nedir? Pes leşker vey beşenasi ke çend est. Yine o halde, bu o halde o haldeleri e, tek bir o halde yapıp araya virgül koyup tercüme edebiliriz. Ben e, kırık anlam olarak o halde diyeceğim. Pes o halde leşkeri vey onun askerini, leşker asker idi. Yani o kalbin askerini beşenasi ke tanı ki çend est kaçtır? O kalbin kaç tane askeri var? Pes alagat vey beşenasi ba in leşker. O halde öyleyse onun bağını beşenasi tanı ki ba in leşker. O halde onun bu asker ile alakasını, bağını tanı.
Yani eğer istiyorsan onun varlığını tanımayı, o halde şunu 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 bilmen lazım. Pes sıfet veyra beşşenasi ke ma'rifet hak teala veyra çon hasıl ayet. Pes öyleyse sıfet veyra, onun sıfatını, onun o kalbin niteliğini tanı ki, beşenasi ke, tanı ki ma'rifete hak teala, Allah'ın e, marifetini, Allah'ın bilgisini, yani e, Allah'ı bilmeyi, veyra ona, yani o kalbe çon hasıl ayet. Evet. O kalbe çon. Bu çon biz derslerin başında da söylemiştik. Eğer ise dığı zaman anlamlarına gelebildiği gibi e, nicelik anlamına da gelir. Nasıllık, keyfiyet. Nicelik değil, nitelik, e, keyfiyet. Çon yani nasıllığını hasıl ayet. Nasıl hasıl olduğunu, nasıl meydana geleceğini bil. Yani e, toparlayalım. O halde onun, o kalbin, o halde o kalbin sıfatını bil ki e, onun Allah'ın bilgisine dair nasıl hasıl olacağını, nasıl meydana geleceğini bilesin. Evet, tekrar gidelim buradan. O halde sıfat-ı ve beşenasi, o kalbin vasfını, sıfatını bil ki marifete hak Teala, Allahu Teala'nın marifetini, marifetinin nasıl meydana geleceğini bilesin. Yani sen kalbinin sıfatlarını, askerlerini, e, efendime söyleyeyim onun varlığını bil, tanı ki bu seni Allah'a ulaştırsın. Evet. Ve bedan saadet-i hiş çon reset. Ve bil ki bedan, beşenas gibi. Ve bedan saadet-i hiş, kendi mutluluğunu çon reset, nasıl ulaşacağını ve bil ve e, hani şunu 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 yap ki hasıl olsun, meydana gelsin ve kendi mutluluğu nasıl e, nasıl ulaşsın ve kendi mutluluğuna nasıl ulaşsın bilesin. Nasıl ulaşacağını bilesin. Yani o kalbin sıfatını bil ki birinci olarak Allah'ı tanıyasın, ikinci olarak kendi mutluluğuna ulaşasın.
Allah'ın e, marifetine nasıl ulaşacağına ve kendi mutluluğuna nasıl ulaşacağını bilesin. Önce kalbinin sıfatını bil diyor. Evet. Ve bedin her yeki eşareti kerde est. Ve bedin neydi? Geçen ders geçmişti. Bein anlamında. Ve bein her yeki, bunlardan bunlardan her birine eşareti kerde ayet. Şimdi buraya iki türlü bakabiliriz. Eşareti kerde e, ne diyelim buraya? Eşareti kerde adı geçen, efendime söyleyeyim, e, gösterilen, vurgulanan eşareti kerde ayet. Mi ayet anlamında e, düşünelim bunu. O onun gibi düşünelim. E, bunların her birinin, yani pardon şöyle, e, bunlardan adı geçen her birinin e, her birisi mi ayet gelecektir. Bunlardan e, bunlardan adı geçen her biri gelecektir. Yani açıklanacaktır. Veyahut ve bedin her yeki, bunlardan her biri eşareti eşare kerde est gibi düşünelim. Hani Farsçada eşare kerde est kullanılır. Şu anki Farsçada eşare kerde est, yani işaret edilecektir. İki anlamda e, doğrudur. İki şekilde de tercüme edilebilir vesselam. Evet, ikinci paragrafımıza geçtik. Amma hasti vey zahir est که آدمی را در هستی خویش هیچ شکی نیست و هستی وی نه بدین کالبد ظاهر است که مرده را هم این باشد و جان نباشد و ما بدین دل حقیقت روح همه خواهیم و چون این روح نباشد تن مرداری بود و اگر کسی چشم فراز کند و کالبد و کالبد خویش فراموش کند و آسمان و زمین و هر چه به چشم سر آن به چشم سر آن را بتوان دید فراموش کند، هستی خویش به ضرورت بشناسد و از خویشتن با خبر بود. اگرچه buraya kadar gelmiş olalım. Ama hasti vey zahir est. Evet, onun varlığını bileceksin demişti. Neyin? Kalbin. Kalbin varlığı ise açıktır. Kalbin varlığına gelince gayet açıktır. Ke ademi ra der hasti khiş hiç şekki nist. Ki Adem'in yani insanın Kendi varlığında hiç şüphesi yoktur. Şekki diye okuyoruz. E, hiç şüphesi yoktur. İnsanın kendi varlığından şüphesi yok. Bunun gibi kalbinden de şüphesi yoktur. Ve hasti vey ne bedin kalbode zahir est. Ve onun varlığı ne bedin kalbode zahir est. Ne bein anlamında. E, zahir olan bu kalıp, bu vücut, e, görünen bu vücudun varlığı değildir diyor. Yani onun varlığı görünen bu vücudun varlığı değildir. O kalbin varlığı e, değildir. E, insanın demeyelim burada değil mi? Evet, kalbin. Ke mordera hem in başet ve can ne başet. Evet, kalp diyoruz buraya. Çünkü e, siyakından da öyle anlaşılıyor. Ke mordera ki ölünün mort, morden ölmek, morde ölü. Ki e, ölünün de hem in başet, busu vardır. Yani kalbi vardır ki ölünün de kalbi vardır. Ve can ne başet, ama canı, ruhu yoktur. Yani sadece fiziki olarak kalp varsa bu e, kalbode zahir değildir ki. Yani görünen vücut değildir sadece o kalp. Çünkü o parça olan kalp bir ölüde de bulunur fakat onda ruh olmaz. Ve ma bedin del, ve biz bein del, bu kalp ile hakikat ruh hemi khahim. Hakikat ruh, ruh hakikatini khahim, kast ediyoruz her zaman. Ve biz bu kalp ile daima ruhun hakikatini kast ediyoruz, istiyoruz, kast ediyoruz. Ve çon in ruh ne başet. Eğer anlam vereceğiz buraya. Yani buraya ise anlamı olmaz. Çünkü cümlenin e, siyakından da bu anlaşılıyor. İn ruh ne başet. Eğer bu ruh yok ise ten mordari bovet. Ten mordari. E, mort ölü, e, ölüm, e, morde ölü, mordari ise e, yine ölü anlamına gelir. Ceset de diyebiliriz. Yani cansız bir varlık bovet. Ceset olur. Eğer e, bu ruh olmaz ise beden ceset olur. Ten ceset olur. Cansız olur yani.
Evet. Ve eğer kesi ve eğer herhangi bir kimse çeşm feraz konet gözünü feraz konet yaparsa, feraz konet bakalım dipnotta ne diyor? Feraz kerden az lügat azdat besten kapatmak, besten kapatmak. Eğer bir kimse gözünü kapatırsa ve kalbod khiş feramuş konet ve kendi vücudunu feramuş konet unutursa, feramuş kerden unutmak, unutursa ve aseman o aseman o zemin ve aseman ve zemin ve gökyüzü ile yeri, yeryüzünü ve her çe be çeşme ser an ra betevandid ve her neyi be çeşme ser baştaki göz ile an ra onu onu betevandid görürse, bu nereye gidiyor onu? Bu her şeye gidiyor. Yani gözüyle gördüğü her ne şeyi, gözüyle görebildiği her ne olursa olsun şeyleri şöyle toparlayalım. Ve her ne olursa olsun gözüyle görebildiği şeyleri feramuş konet e, unutursa unutursa hasti hiş be zaruret beşenaset. Yani bütün bunları unutursa bile hasti hiş kendi varlığını be zaruret beşenaset zorunlu bir şekilde tanır. Toparlayalım. Eğer bir kimse gözünü kapatır, kendi vücudunu unutur ve gökyüzünü, yeryüzünü ve başındaki gözüyle görebildiği her ne varsa onları unutsa bile kendi varlığını zorunlu olarak tanır diyor. Evet, ikinci dipnotta ne diyor? Be hasti hiş kahren elm peyda mikonet. Yani kendi varlığını zorunlu olarak bilir. Evet. Devam ediyoruz. Ve az khişten ba haber bovat. Egerçe, evet. Ve az khişten, burayı bir okuyalım. Ve az khişten ba haber bovat, egerçe az kalbot ve az zemin و آسمان و هرچه در وی است بی خبر بود. و چون کسی نیک اندر این تأمل کند، چیزی از حقیقت آخرت بشناسد و بداند که روا بود که کالبد از وی باستانند باستانند و وی بر جای بود و نیست نشده باشد. Evet. Burada bitiriyor.
Ve az khişten ba haber buvet. Ve kendisinden haberdar ise, ba haber bu olumsuzluk ekini katmıyor. Ee, dikkat edelim buraya. Ve kendisinden haberdar olur. Egerçe ise sesa. Demek ki bu cümle buna bağlı. Şartlı bir cümle bu. Egerçe ez kalbot ve ez zemin ve aseman ve herçe der vey est bi haber buvet. Şuradan başlayalım çünkü şartlı cümle. Eğer vücudundan, yeryüzünden, gökyüzünden ve dervey, gökyüzüne gidiyor bu zamir, ve o gökyüzünde her ne varsa onlardan haberdar, bir haber olursa, olursa kendisinden haberdar olur. Tekrar toparlayalım. Yani o kişi vücudundan, yeryüzünden, gökyüzünden ve o gökyüzünde her ne varsa bütün hepsinden bir haber olsa da kendisinden haberdar olur. Kendisini inkar edemez yani. Ve çon kesi nik ender in teammul konet. Ve eğer kesi bir kimse nik, evet bu geçmişti bir kere, nikbin diyoruz hani, yani güzel görmek, güzel düşünmek, dikkatli olmak. Nik ender, ender der harfi ceri gibi düşüneceğiz. Sadece der, ender, in. Bunda yani eğer bir kimse bu konuda, bunda teemmül konet, düşünürse, nasıl düşünürse, güzelce düşünürse, dikkatle düşünürse, çizi az hakikat ahiret beşenaset. Ahiret hakikatinden bir şeyleri ne yapar? Öğrenir, tanır, bilir. Ve bedanet ki, ve yine bilir ki, reva bovet, mümkündür. E, reva daret gibi düşünelim bunu. E, reva biz e, Türkçe'ye e, hani layık, uygun olarak geçmiş. Aslında burada da çok uzak değil. Fakat biz buraya hani e, caez başet gibi bakalım. Hani mümkün, mümkündür, olur. Ve bedanet ke reva bovet, ve bilir ki olur, olabilir. Ke kalbot ezvey bas setanend. Baz setanend, e, setaden ne demek? E, gereften anlamında. Yani almak anlamında.
Evet ve bilir ki e, kalbot ezvey vücudu ondan basetanent geri alırlar. Ve vey ve o, yani o kişi bercay bovet e, o yerde kalır. Bulunduğu yerde kalır. Hiçbir şey yapamaz. Ee, ve nist neşode başat. Yani hiçbir şey yapamaz değil de yani e, birileri gelip onun canını, onun kalıbını, vücudunu ondan alsa da o kalır. Yokluk onu alıp gitmez. Onun çünkü ruhu var. Manevi olan bir kalbi var, bir derunu var. Ve nist neşode başat. Ve yokluk nist, hani e, hasti aksi nist. Ve nist neşode başat. Ve yokluk neşode başat. Olmaz. Yokluk olmaz. Tamamen yok olmaz. Evet, burayı bir toparlayalım. Ve eğer bir kişi ve eğer bir kimse bu konuda dikkatle bu konuyu dikkatle düşünürse ahiret hakikatinden bir şeyleri anlar ve birileri onun kalıbını, vücudunu alırsa, alabilirse o yerinde kalır ve yokluk onu bulmaz. Yani yokluğa e, gitmez. Onun çünkü bir ruhu, bir canı var, bir derunu var anlamına geliyor. Evet, diğer başlığımız biraz uzun. E, o da diğer dersimize kalsın inşallah diyoruz. E, gerçekten de e, güzel bir dersti. Ve e, Farsça okumanın tadı gerçekten de farklı oluyor. Allah hepimize hakkıyla anlamayı nasip etsin. Herkese kolaylıklar diliyorum. E, desteklerinizi, farklı yorumlarınızı e, bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun.